Clash Royale oynayacağım. Beşinci anne geçtim. Bu arada yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi Clash Royale'de eğitim kampında önce Samet'i oynatacağım. Samet eyvallah sana bıraktım. Sana yardım edeyim mi? Senin yerine ben oynayayım.
Ama ben kadar atacağım.
Ne kartları?
Okey. Yani buradan ben fırlatacağım.
Tamam. Dur. Neyi göndereceğini söyle. Dur ben ben söylüyorum. Ee, şuraya goblin fıçısını gönder. Kartları al. Ben attım aslında.
Arkadaşlar ikimiz birlikte oynuyoruz şu an.
Büyük at.
Kanka ateş topu falan hepsi bende ya. Böyle karşıya gö kanka yani karşıya göndermediği şeyler bende olsun.
Hayır be. Ateş topu yok ki bende. Tamam.
Bir dakika neresi ben ya?
Şarjım kaç? Ha, yok yok.
Ha? Arkadaşlar bu videoyu bitirelim de.
Ne?
Dedim ki bu video yeter dedim.
Of, ne geldi ya?
Oğlum bekliyorsunuz ya. Ateş topu ne? Ne geldi ya?
Ben onu göndermeyeceğim. Ra. Arda, arkadaşlar bu arada şövalyenin ne dediğini yorumlarda yazın. Rak diyor. Rak neyse artık İngilizce'de. İngilizce mi konuşuyor, Türkçe mi konuşuyor belli değil.
Belki istiyorsan onu senin için araştırabilirim.
Tamam sen araştırırsın. Yorum,
Arkadaşlar ama siz de yazın lütfen.
yorumlara yazın.
Yorumlar. Bir de arkadaşlar unutmayın. Like istiyorum. Yani istiyor.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı da unutmayın. Adam biraz mal herhalde.
Like ve abone olun lütfen.
Ee, ne göndererek şimdi? Şöyle ilk şeyini.
Ee, ilk sayı. Biraz sonra.
İskelet atıyor ha.
Arkadaşlar.
Dün.
Arkadaşlar bir yandan kafası çıldırdı. Kopuyor burada.
Ben şunu gönderiyorum. Adam bir vazgeçmedi yenilmekten.
Arkadaşlar evet Berk'in dediği doğru da adamın kulesi açılmamış, sen daha yenilmekten vazgeçmemişsin.
Ama adam beni yenecek bak. altı yüz seksen dokuz yüz kırk sekiz.
Evet adamın şu an tek kulesi gitti bile.
Aa. Gitti valla.
Bir nokta ateş.
E burası da gitti. Ha, önemli değil. Zaten o üçüncü. Olsa olsa ne olacak?
Arkadaşlar olsun olsun olacak diyor da bir kupa kaybedebilirsin.
Hayır, kupa kaybetme diye bir şey yok ki.
Ya o zaman ben niye Türk abimle antrenman yapmıyorum?
<laughs>
Arkadaşlar bana önceden söylemedi. Sonra da dostluk savaşlarında beni nasıl çıtır çıtır yeniyor diyorum ben de buna. Ya yetenek büyümüşsün sen.
Fazla etmiyor ya. Yendik işte arkadaşlar. Şimdi bu sefer gerçek.
Abi.
Aa, iki tane Clash var burada. Şöyle. Arkadaşlar şimdi Clash şey Clash Royale, zaten Clash Royale oynuyoruz. Ee, savaş yapak. Bu sefer gerçek yapak. Dönün.
Arkadaşlar beşinci anladı.
Sen kaçıncı anadasın?
Arkadaşlar güzel ikinci anadayım ama bunun üçüncü anada aldığı şeyi ikinci anada aldı.
Neyi almıştın ya?
Ee, Yıldırım mıydı?
Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dileriz.
Ya. Şunun dikkatini dağıtıyor. Şu domuz binicisi. Onun dikkatini dağıtmadı da. Şunların dağıttı. En azından bir tane vur diyecektim de vuramadı. <coughs> Neyse, Valkyrie yok eder.
Arkadaşlar Valkyrie'ye güvenip adam yapıyoruz ya. Ama adam da mini Pekka gönderiyor ya. Arkadaşlar mini Pekka hepsini yenecek. Tek tek başına.
Öf ya, gönderecek kart bulamadım. Neyse. Ee, şöyle X yerine kurayım.
Arkadaşlar ben kanka bence şuraya ikisi yana koy.
Yok demeyeceğim. Nereye?
Tam buraya. Adam bu taraftan gelemez. Tam çok fazla.
Ee, kö köprüden geçerken biraz sorun oluyor. Şunu göndereyim, bir de şunu göndereyim. Evet tam.
Ben kanka tek kule aldıktan sonra bir dakika arkadaşlar.
Oha, oyun kastı.
Oyun kastı çok bir şey oldu. Manyakça bir şey oldu.
Aynen, internetten dolayı mı? Ne oldu ya?
Arkadaşlar internetten dolayı şu an bilmiyoruz.
Aynen.
Şu an hiçbir şey emin değiliz.
İnternetten dolayıymış.
İnternetten dolayıymış.
Şu an bir şey atamıyoruz. He, şimdi geldi.
Şimdi bağlantı yaptı. Video gecikebilir bir de arkadaşlar.
O yüzden özür dileriz.
Dileriz. Beko ben size bir şey diyorum hatırlatayım. Bir kule aldıktan sonra oraya X yayını koy. Hani tak tak kral kulesini alırsın.
Yok ya, Kral Kulesi o kadar önemli değil. Şu ipuculardan da diyor ya, üç taç almak yerine iki taç almak biraz daha mantıklıdır diyor ya.
Bir de arkadaşlar yani hani şimdi savaş yapıyorsunuz ya. Ezik bir adama denk geldiniz. Sanıyorsunuz ya. Onda siz yine de şu kuleleri kral kulesine yanaşmayın. Çünkü belki bir ara ezikti. Ezik sandım oynadım.
Kule gidecek.
Acılar çok olabilir.
Oo, son anda aldık arkadaşlar. T V Royale çıkabiliriz.
Belki.
Ama süperdi.
Arkadaşlar T V'de ona bak Beko.
Tamam bakayım. Aa, kemik çubuğundaymış. Şöyle bir varsın. İnternetten dolayı kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar benim benim bir şey geldi. Bir dakika Beko sen onu söyleyeceğim kulağına. Oğlum orada daha fazla kalmış.
Olmadı. Şimdi arkadaşlar bugün altın sandığı açacağım da. Yani
Arkadaşlar bekle diyorum beklemiyor. Bekle diyorum beklemiyor.
bekliyorum Samet. Ama taş yetmiyor. Böyle dört taş falan kalınca e, geçeceğim.
Sinir oluyorum.
Aynen. Bir de üçüncü annenin iki sandığı kalıyor.
Arkadaşlar boşuna taş harcamayın. Bekle, iki gün beklersin en fazla. Tıkıdık açılır.
İki gün mü? Bir gün bekliyorsun. Büyülü sandık bile on iki saatte açılıyor.
Oğlum belki yirmi dört saatte olacak, diğer gün açacaksın.
Hayır öyle değil. Ama ben büyülü sandığı öyle açtım doğru ama.
Nereden biliyor?
Ona bakarsan doğru. Şuraya çarpma attım niyeyse.
Şimdi kanka on ikide yapınca da bir dahaki akşam on ikiye kadar da doluyor yani. Sen o saat uyumuş olduğun için iki gün sayılıyor.
Ha, evet.
Ya da bir buçuk gün. Arkadaşlar oynayalım ve taklidimiz.
Ha, ateş ediyorum. Uh. Özür dileriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ikide bir durmuş özür dileriz.
İkide bir durdurduğumuz için. Bir dahaki sefere inşallah olmaz.
Arkadaşlar inşallah olmaz diyoruz da.
Ya oluyor işte böyle.
Yani hayır. Onda değil arkadaşlar. Biz sessiz yer bulamıyoruz. İşte bulduğumuz zaman internet bağlantısı bulamadığımız için.
Biraz sorun oluyor.
Yani. Ama onları da halledeceğiz yavaş yavaş. Değil mi Beko?
Aynen yavaşça halledeceğiz arkadaşlar. Bu arada videoyu evde çekmiyoruz, başka bir yerde çekiyoruz. Onunla çektiğimizi söylemeyeceğiz. Evet.
Çünkü bu olaylar için biraz tehlikeli.
Aynen. Allah, evet. Ama adam tehlikeli geldi.
Arkadaşlar bazenleri fark etmeden söylemişizdir, onun için özür dileriz. Yani küfür falan etmişizdir. Ettik mi hiç bilmiyorum da.
Etmedik. Seninle hiç video çekmedik çünkü.
Hiç.
Evet çekmedik.
Çekme.
Evet çekmedik işte. Hatırlamıyor musun? Hiç çekmedik.
Bir kere çektim ya.
O videoyu sildim ya.
Niye?
Hatırlamıyorum.
Oğlum diğer Clash Royale videosu.
Of ya, adam çok pis geldi, yenilebiliriz. altmış yedi kaldı.
Arkadaşlar tek kulemiz zaten gitti bile.
T V Royal delisi olacağım artık. T V Royal Royal diyorum da açılmıyor işte. Yalnız bir tehlike var.
Arkadaşlar oyun Kayseri.
Aynen. Ama bizim de olabilir Samet bak.
Yani bunun bizim olması için dokuz tane ateş topu, iki tane yıldırım
Ne ara hesapladım?
oğlum her seferinde hesaplıyorum. Yıldırım topu ama şimdi şey
Aferin. Yıldırım topu öyle bir şey yok. Ya oyun bug'a girdi ya.
bak ben bu bankları bir ara yapacağım arkadaşlar.
İnternetten dolayı. Ha, yeni dönüşte kaybettik. İyi. Oo. Bir taç aldık. Arkadaşlar ücretsiz sandığı açmak için on altı dakika kalmış. Ben sizinle ücretsiz sandığı açacağım. Videoyu durduracağım. Ücretsiz sandık geldiğinde videoyu başlatacağım. O yüzden görüşürüz. Özür dilerim, şey özür dilerim diyorum arkadaşlar. Bu arada yanımda Samet yok, gitti. Bir arkadaşımla vi- video çekeceğim. Adı Turan. Hoş geldin Turan.
Hoş buldum.
Yeni geldi o da bizim Osman'a. Ücretsiz sandığımızı açıyoruz. kırk dokuz altın. Biraz daha gelse iyiydi. Tesla yükseltmesi yok. Ya mezar taşı hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Niye ya?
Şimdi e, maç yapacağız bir arkadaşımla. Gönder yazalım ya. O göndersin. Bir de arkadaşlar yedinci anladı. Yani çok iyi. Gönder hadi gönder. Kardeş gönder gönder gönder. Gönderdi herhalde, evet. Arkadaşlar adı Osman abi, çok pis yeniyor beni. En, en fazla bir taç kulesini almak. Şöyle ağlıyor. Şunu göndererek büyücü. Turan sen de biraz konuşsana ya.
Şu anda çok korkuyorum.
Niye?
Osman abi ki kesin bir facia yaratacak.
Aynen. Onun için korkuyorum ben de işte.
Al facia geldi.
Facia ne?
Al büyücü faciası.
He, büyücü. Wow. Şu büyücüyü çok seviyorum. Ha, dev iskelet attı. Dev iskelet alsız herhalde.
Evet. Favori kartı da o.
Aynen. Of. Ya aldı işte.
Lanet olsun.
Arkadaşlar bazen Osman abiyle maç yaparken e, bazen maçtan çıkıyorum çünkü çok sinir oluyorum.
Neyse.
Ay gitti gitti kule. Gitti bak belliydi.
Ne çabuk.
Şöyle videodayım yazak. Şu bitsin o da. Bir de odayım.
Seni de tanıttım. Ne yazmış? Bravo. Teşekkürler yazalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.